Evet.
Rüzgarı önden alacağız, sonra herkes basacağız.
Evet. Benim tarafa gel. Mehmetciğim. Ha, şuraya otur.
Evet, biraz daha geriye alabilirsiniz.
Ha. Şu önüne hemen oraya otur. Oradan.
Rüzgarlar var yani.
Gel gel gel. Gel hadi. Olur. Şu bakıma etrafa
Şuradan video almak istiyorum biraz. Geçebilir miyim?
Yani geçersin, sadece direğe tutup düşme yani. Yani dalga bir şey gelirse düşme.
Tamam.
İstiyorsan ben alayım. Sen gitmemiz lazım.
paylaşmış oluyoruz. Paylaşmış oluyoruz. Üzerine otur, şöyle tut. Şöyle şöyle. Ha. Kendini al biraz içeri, tamam. Şimdi çekim.
Aynen, çok iyi. Bile var.
Abi paraleli kaçırma.
Yok yok. Rüzgarı tutturuyorum.
Biraz şartlar değişti. Kendine çek. Rüzgarı tutturamadığın zaman kendine çek. Çek biraz.
Burnu alıyorum burnu. Fenerbahçe burnuna.
Yok, değişti şartlar. Biraz geri kendine çek hafif. Hafif kendine çek. Ha. Şimdi alsın rüzgarı, sonra düzelt tekrar. Şimdi Fuat'ı alacakmış şimdi şeyden, Sedef.
Zor olur Fuat'a ulaşmak.
Esmeye başladı, o yüzden şey destek veriyorum. Sana geliyor.